Basın açıklamamızı kamuoyuna duyurmak için buradayız. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Gıda egemenliğimiz için üretim ekonomisine geçilmeli. Kamucu tarım ve gıda politikaları uygulanmalıdır. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü F A O, kuruluş tarihi olan on altı Ekim gününü her yıl belirlenen farklı bir tema çerçevesinde Dünya Gıda Günü olarak kutlamakta. Yapılan etkinliklerle gıda üretimi, tüketimi ve gıda güvencesine ilişkin konular gündeme taşınarak küresel anlamda büyük önem arz eden gıda ve tarım politikalarına dikkat çekilmeye çalışılmaktadır. F A O'nun kuruluşunun yetmiş beşinci yıl dönümünde kutlanacağı bu yılki Dünya Gıda Günü teması büyütelim, besleyelim, hep birlikte sürdürelim olarak belirlenmiştir. Bizler bu yılın temasını pandemi sürecinde gıda ve tarım politikaları şeklinde belirleyerek bu ciddi konuyu ülkemizde gündem yapmak, yaşanan sorunların nedenlerinin ve kalıcı çözüm önerilerinin kamuoyunda tartışılmasını istedik. Dünyada ve ülkemizde gıda, tarım ve hayvancılık alanlarında yaşanan sorunların temel nedeni sermayenin çıkarlarını insanlığın ortak çıkarlarının üstünde gören küresel kapitalizm sistem, tarım ve gıda üretimi ile tedarikindeki tekelleşmedir. Bugün itibarıyla hemen her alanda olduğu gibi gıda ve tarım alanında da sayısı onu geçmeyen çok uluslu şirketler dünya piyasasına hakim durumdadır. Yaşanan sorunlar bölgesel değil, tüm dünyayı ilgilendiren sorundur. Bugün dünyada sekiz yüz milyonun üzerinde insan, yani her dokuz kişiden biri yatağa aç girmektedir. Ülkemizde ise insanlarımızın yüzde yirmi ikisi yeterli gıdaya ulaşamamakta, yüzde sekiz buçuğu ise açlık sınırında yaşamaktadır. İnsanlık için kabus olan bu yokluğu ve yoksulluğu yenmek, sorumluluk almak hepimizin ortak, torunsa, ortak toplumsal görevidir. Eğer dünyada açlık varsa bu yetersiz bitkisel, hayvansal ürünler ve gıda arzından değil, adil olmayan gelir ve gıda dağılımından kaynaklanmaktadır. Dünya ölçeğinde ve ülkemizde yaşanan koronavirüs salgını, insanların sağlık hakkı kadar yeterli ve dengeli beslenme ile bağışıklık sisteminin güçlenerek sağlıklı yaşayabilmesi için temiz su ile yeterli ve sağlıklı gıdaya erişimin gerekliliğini bir kez daha göstermiştir. Salgın döneminde en fazla gündeme gelen kavramlar gıda egemenliği, gıda güvencesi ve gıda güvenliği olmuştur.
Pandemi sürecinde bağımsız olarak yaşamakta olduğumuz iklim değişikliği, su kaynaklarının kirlenmesi, ormanların, sulak alanların ve ekosistemin tahrip edilmesi, tarım alanları ve meraların amaç dışı kullanılması, yoğun girdi kullanımına dayalı endüstriyel tarım, artan nüfus gibi sorunlar yakın gelecekte su krizine, toprak kıtlığına ve dolayısıyla gıda krizine neden olacaktır. Tarım alanlarının, hayvansal üretimin, çiftçi sayısının, kırsal alan nüfusunun sürekli düştüğü bu süreçte en büyük pay aracılara ve sözleşmeli tarımla çiftçiyi taşeronu olarak kullanan büyük şirketler, market zincirleri ve ithalatçı firmalara girmek gitmektedir. Günümüzde tarımsal girdi fiyatları enflasyonun üstünde, tarımsal ürünlerin tarladaki fiyatı enflasyonun altında, marketteki fiyatı ise enflasyonun üstünde kalmaktadır. Üreten çiftçi para kazanamamakta, tüketiciler ise pahalı gıda tüketmektedir. Gıda enflasyonu kavramıyla oluşturulmaya çalışılan toplu e, tablo asıl olarak bu dengesiz duruma dayanmaktadır. Çağımız hastalığı olan aşırı ve lüks tüketim alışkanlığı gıdaya adil ulaşmanın önündeki en büyük engellerden biridir. Bu alışkanlık gıdada israfı da beraberinde getirmektedir. Yaklaşık bir nokta üç milyar ton gıda çöpe giderek heba olurken sadece bu tüketilmeyen ya da tüketilemeyen miktar ile açlık çeken sekiz yüz yirmi bir milyon insanı doyurabilmek mümkündür. Ülkemizde derinleşerek yaşanan ekonomi, sağlık ve gıda krizinden kurtulabilmek için ithalat kolaycılığına dayalı neoliberal ekonomi politikaları yerine üretim ekonomisini, sermayenin öncelikleri yerine kamusal çıkarları, kamu harcamalarında lüks ve savurganlığa dayalı yönetim anlayışı yerine tasarrufları, gündelik politikalar yerine planlı kalkınmayı önceleyen kamucu tarım ve gıda politikaları ivedilikle yaşama geçirilmelidir. Çiftçilerimiz tarım ürünleri üretebileceği olanakların güçlendirilerek yerli ve yeterli üretime geçilmeli. Tüketicilerimizin de bu gıdalara uygun fiyatta sürdürülebilir bir şekilde ulaşması sağlanmalıdır. Günümüzde gıda kaynaklı hastalıkların küresel boyutu hala kabul edilemez düzeydedir. Dünyada her yıl yaklaşık altı yüz milyon kişi hijyenik olmayan gıdaları tükettikten sonra hastalanmakta ve bu grup içerisinde dört yüz yirmi bini yaşamını yitirmektedir.
Sadece bu rakam gıda güvenliğinin yaşamımızın ne kadar değerli bir parçasını oluşturduğunu daha iyi anlamamızı sağlayacaktır. Gıda denetimi sistemi, sisteminin bütünüyle ele alınıp yaşanan sorunların ivedilikle çözülmesi gerekmektedir. Kamu sağlığını gözetmeyen, merdiven altı ve riskli katkı ve kalıntılar taşıyan gıda ham maddeleriyle yapılan üretim, stokçuluk ve fahiş fiyatlar doğru, etkin ve hızlı şekilde denetlenmeli, gerekli ve yeterli cezalar verilmelidir. Gıda denetimleri kamusal bir gereklilik olarak özerk, bağımsız ve bilimsel esaslara dayalı yeterli gıda denetçisi ve uygun altyapı hizmetleriyle uygulanmalı. Bu faaliyetler bakanlık ile işbirliği içinde ilgili meslek odalarınca etkin ve eş zamanlı planlanmalıdır. Üretim alanlarında ve iş yerlerinde salgına karşı bulaşmayı gerçekten ortadan kaldıracak önlemler alınmalı. Covid on dokuz tespit edilen iş yerlerinde faaliyetler acilen durdurulmalıdır. Salgın süresince herkesin işi ve gıda ihtiyacı güvencesinde olmalıdır. Güvenlikli çalışma ortamları oluşturulmalı, iş cinayetleri engellenmelidir. Aşağıda imzası bulunan odalar olarak meslek örgütü sorumluluğuyla ülkemizde ve tüm dünyada uygulanan neoliberal politikaların insanları mutlu etmediği ve avuç bir avuç topluluğun gıda üzerinden hegemonya yaratıp tüm dünyayı sömürdüğünü geçmişimizde söylemiştik. Bugün de söylüyoruz. Açlık ve yoksullukla mücadele gıda emperyalizmine karşı verilecek mücadeleden geçmektedir. Açlığın, yokluğun, yoksulluğun son bulduğu hakça eşit ve adil bir paylaşımın olduğu bir ülke ve dünya özlemiyle bilimden, insandan, emekten, doğadan, kamu yararı ve toplum çıkarından yana mücadelemize ara vermeksizin devam edeceğimizi kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz. Bu basın açıklamasını Şehmuz Alparslan, Gıda Mühendisleri Oda Başkanımız, Nihat Köse, Veteriner Hekimler Oda Başkanımız, Ümit Türkmen, e, Kimya Mühendisleri Oda Başkanımız, Feyzullah Korkut, Ziraat Mühendisleri Odası Başkanımız olarak.